Oğlum.
Arımız oğul ermiş, almaya gidiyoruz. Abdullah küçük arıcı.
Baba ellerimde eldiven yok.
Bir şey olmaz. Gelin. İstersen bunları giyebilirsin. Bakın şimdi ben size bir şey göstereceğim, anlayacaksınız.
Nelere?
Burada üç çıta, üç çıta arı var değil mi orada? Siz burada durun, ben geliyorum hemen.
Aa. Aa, minik oğul. Anne hep arı olmayacak mı etrafımız?
Yani oğul arısı sokmaz diyorlar ama ben e, oğul arısı kaçıncı gün olduğunu bilmediğim için eldiven giyeceğim.
Baba arı bana niye vermedin?
E, avuçlarınızı şey yapın siz. Heh, Abdullah gibi yapın. Nasıl yaptın oğlum?
Bak.
Aferin sana.
Büyük geldiği için böyle yaptım. O kadar saldıracaklar mı ya?
Hiç saldıracaklarını sanmıyorum. Ama her ihtimale karşı. Hatta bakın şöyle bir şey yapacağım. Oğlun sokmadığını ispatını şöyle yapıyorlar. Bak. Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Bismillah.
Baba ne yapacak?
Siz beni izliyorsunuz sadece. Heh. Oh. Bir kilo arı çıktı. Ne bir kilosu, kaç kilo çıktı? Bakın. Oo, burada bayağı bir şey var ya. Ben buna bir petek daha koyayım. Abdullah'cığım. Gördün mü?
Gördüm.
Aldık oğlumuzu.
Bakayım baba yakında.
Yakından da bakabilirsin.
Bal ki arı, arı, arımı göstereyim baba.
Sen ne buldun bana söyler misin bir?
Arı buldum ama o benim arım.
Tamam, göster bakalım babaya. Nerede?
Tamam.
Hadi. Oğlum o elbise de var ya, Çinli kung fu ustaları gibi olmuşsun maşallah.
Şurada baba.
Nerede babacığım?
Bak.
Hadi gel gidelim yanına.
Baba nasıl gelelim? Yanlardan geç baba.
Ben sabahleyin elimi soktum ama oğul arısının içinde bir şey olmadı.
Çileklere dikkat et Abdullah. Neredeymiş hani göster babaya.
Benim arım baba bu.
Aa bu mu?
Evet.
Tamam bunu da alalım koyalım inşallah düşmesinler.
Ama bu benim arım he.
Tamam bakayım sana bir.